Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gittim, üşenmedim. Telefona Roblox yükledim. Ee, şimdi oyunun adını bilmiyorum. İşte güzellik yarışması oynuyoruz. Yani birinci olan kazanıyor. Öyle oyun oynuyoruz. Sırf sizin için gittim telefona Roblox yükledim. üç tane, ay dört tane e, oyun sildim. Heh, başladı. Şimdi ilk olarak kıyafet seçeceğim yani. Bir like atın yani, sizin için gittim telefonu Roblox yükledim. Bir like atın. Neyse, kıyafet seçeceğim. Bak şu güzel. Kot şort, kot şort diyorum. Kot pantolonu güzel. Kafam da keltoş <laughs> kalmış. Ayakkabı alamıyoruz. Aa. Eskiden bilgisayarda oynadığımda alınıyordu yani. Niye alınmıyor ki? Bak al onu. Al onu. Bak bak aynısını al daha. Şimdi gitsin saç seç. Seçeyim. Saç en önemli kısım. Bir keresinde oynadığımda hiçbir şey yapmamıştı. Ee, kız öyle birinci olmuştu. Neyse. Şimdi saçımı seçtim. Ana bu paralı olan değil mi? Ya paralı olan. Koş koş. Yere git. Arkadakine git. Heh. Kahverengi bence güzel. Kahverengi seçtim. Kahverengi, kahverengi. Yani en sade en güzel renk bence kahverengi. Yani doğal. Gideceğim kanat şey, kanat seçeceğim. Bak bunu seçeceğim. Aa, seçilmiyor. Bozuldu, bozuldu oyun. Bak şu fare şey heh, seçtim. Şimdi ve bak bunda da şey Robux istiyor. Dırırın. Hayal kırıklığı. Arkadaşlar Robux gönderin. Ay Robux gönderin. Sıfır Robux'um var. Dırırın. Yorumlara yazın abi Roblox, Robux nasıl bedava alınır diye. Ondan sonra surat, surat seçtim. Seçtim. Seçmişim. Ee, ben şapkayı çıkarayım.
Şapkayı çıkarsan. Şapkayı çıkar şapkayı. Ha çıkmıyor. Ha çıktı. Şimdi kulaklık mı seçsem ne seçsem, ben kulaklığı turuncu kulaklık surat seçtim. Şimdi gideyim. Ne yapacağım? Kıyafet aa daha kıyafet seçmemişim ben. altmış saniyeciğimiz kalmış. Saniyecik. Etek, etek herkes birinci oluyor. Yani ben de mi giysem? Giymesem. Giyeyim giyeyim. Neyse pembe etek aldık. Üst arıyorum şu an ona. Ha. Doğru. Başka bir üst arıyorum. O pembeyi seçtim. Ha bak bu kötü oldu. Hiç yakışmadı. Çıkar şunu çıkar. Çıkar çıkar. Ay yirmi saniyem kalmış. Koş kız koş. Nereye gidiyor? Ha, ten rengi seçeceğim. Doğru, orada bak ten renkleri var. En bence iyisi baştaki baştaki. En iyisi baştaki. Duvara kafa attım gerçekten. Baştaki bence en güzel. Ay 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 ten rengi seç. Az kalsın süre bitiyordu. Neyse. Şimdi birinci açıklanacak. Açıklanmayacak şimdi. Ee, seçim falan. Ne kadar beğendi. Şapkalı abimiz, şapkalı ablamız ve şapkalı abimiz var. Hepsi şapkalı. Niye bilmiyorum. Ben böyle etekleri fazla sevmiyorum ya. Puanını kıracağım. üç, ay iki vereceğim. Ay üç vereceğim. dört verecektim. Etekten dolayı puanı kırdım. Neyse. Bak üstteki şey Robux'lu. Bak üstündeki kafasında üstündeki gökkuşağı Robux'lu. O yüzden dört verdim. Robux pahalı. Bu kim? Aa ben miyim? Aa ben. Kesin sıfır alacağım. Bak çok tipsiz. Ay saç nasıl? Ay çok kötü seçmişim. Şu an kendime iğrendim. Arkadaşlar bu arada sesim kısık gelebilir. Çünkü biraz üşütmüşüm, hasta oldum.
Bak iki verdim. Çünkü padişah tacı hiç olmamış. Bir de çok sportif havalı. iki verdim. Daha sıfır verecektim. Sıfır da veriliyor. Ana ben yok değilmişim ben. O bak ikiz. Az önce gelmişti bir tane pahalı demiştim. Aynısını giymiş. Saçı da aynı. Şimdi kim? Ana bak bu etekliler diyese hep birinci oluyor. Bak bu da aynı. Aynı taşı giymiş. Hep Robux'la hava atıyorlar. Ben de olacağım. Beleş Roblox'u <laughs> alınır yazın yazın. Hayalet geldi. Heh. Gökten inmiş adam. O yüzden iki puan kırdım. Ay elim yoruldu. Evet birinci açıklar. Ana bak ikiz kızlar. Üçü de iki. Ay üçüz. Bak saçları sonra kafaların üstündeki gökkuşağı. Yemin et ya. Sonuncu olmuşum. yedi puan vermiş.